Allahü Teala tesirimizi artırsın kardeşler. Çok sorulan suallerden bir tanesi, bu hafta en çok gelen suallerden bir tanesi. Malum Rusya-Ukrayna savaşı konusunda Ukrayna'daki halka dua edebilir miyiz hocam diye Müslümanlar bize sual yöneltiyorlar. Tabii ki dua edebilirsin. Bir kafire, kafirin sağlığı için, kafirin zulümden kurtulması için ya da kafirin hidayeti için yaşıyorken dua edilebilir. Kafir öldükten sonra günahlarının affı için ya da cennete gitmesi için dua etmek caiz değildir. Ölene kadar nefes alıp veriyorken o insan için her şekilde dua edilebilir. Burada bir sıkıntı yok kardeşler. Dolayısıyla burada bir zalim olan taraf vardır. 80 yıl önceki Hitler neyse Putin de odur şu anda. 80 sene sonra bayrağı Mussolini'den ve Hitler'den almış ve kendisinin onda bir miktarında bir kuvvete sahip olan bir ülkeye işgal için girmiş. Şu an katliam yapıyor. Karşı tarafta diyor biz de savunacağız diyor. İki taraf karşılıklı bir şekilde savaşıyorlar. Siviller ölüyor. Her savaşta siviller de ölür. Bu esnada bu siviller için, bunların kurtulabilmesi için, bu belanın bunlara bir ibret olabilmesi ve hidayetleri için Müslümanlar olarak dua edebilir misiniz? Tabii ki edebiliriz. Allahü Teala bu millete bir şuur, bir izan versin. Mevla Teala Hazretleri bu belayı hidayete sevk olunmaları için bir uyarı haline getirsin. Amin ya mu'in.